Herkese Rusya'nın başkenti Moskova'dan selamlar. Bugün Cuma günü. Bugün ne yapıyoruz? Bugün eğleniyoruz. Bugün eğlence günü. Şu anda Red Square, Kızıl Meydan'ın oradayız. Burada Kazan Katedrali var. Ardında Kremlin. Birkaç tane yere gideceğiz. Bugün e, size göstermek istediğim eğlence yerlerine, mekanlara bol bol dans edeceğiz. Şimdi Nikolskaya e, Street'teyiz. Size şu anda burayı biraz göstermek istiyorum. Burası GUM arkadaşlar. bin sekiz yüzlü yıllardan kalma muhteşem şaheser. Muhteşem mimara sahip. Moskova'da cuma ve cumartesi günleri insanlar e, yani cuma günü son iş günü olduğu için cuma ve cumartesi günleri eğlenceye bayağı önem veriyorlar. Bunu söylemek istiyorum. Hafta içi de eğlence var ama hafta sonundaki gibi bir eğlence olmadığı için e, cuma cumartesi'deki hani doluluk oranı yüzde iki yüzdür. Hafta içi yüzde belki kırktır. Öyle bir fark var. Şimdi mekanlara girmeye çalışacağız. Burada Rus olmadığımız için e, daha bir ayrımcılık denilebilir aslında. Ayrımcılık yapıyorlar biraz. Çok olmasa da yapıyorlar. Hani kendi vatandaşına öncelik kılıyor mekan alırken. Kılık kıyafete bakmaksızın. Yavaştan gidiyoruz. Girmeye çalışacağız. Gireceğimizi de düşünüyorum. Girmemek bir olayımız yok yani. Şeklimiz, şemalimiz yerinde. Bayağı cuma günü olduğu için ekstra bir yoğunluk var. Burada bu arada Azeriler çok. Arabikler çok. Ve kendi halkındaki insanlar ile oluşan birinci durağımız burası.
Bu şekilde insanlar eğleniyor. Şimdi buranın içinde üç dört tane farklı yer var. Şimdi mesela diğerini göstereceğim size. İnsanların bir cuması ve cumartesi olduğu için ekstra bu duruma açlık duyuyorlar. Burada bu arada yemek yeme yerleri de mevcut. Bu şekilde mesela Hint mutfağı. Hello. Bu şekilde market, yemek yerleri vesaire şunlar mevcut. Şimdi fazla da çekim yapmak istemiyorum içeriye. Çünkü insanlar rahatsız olabilir. Kendilerince haklı ifadeleri mevcut. O yüzden dolayı bir şey diyemiyorum. Ama size de ortamı göstermek istiyorum. Gösterebildiğim kadar. Aslında burası bir plaza. Bir plaza içine kurulmuş bir yer diyebilirim. Burası bayağı kalabalık. Zor şartlarda sizlere çekim yapmaya çalışıyorum. Burada insanlar bayağı rahat arkadaşlar. İnsanlar kendilerini herkes herkese hemen hemen yazılabiliyor, çatabiliyor.
Biraz önceki size çekmiş olduğum yer biraz da orta yaş grubuna hitap eden bir yerdi. Burada bayağı meşhur, yani meydana en yakın, büyük, kapsamlı eğlence yeri diyebilirim. Şimdi bir tane daha cuma ve cumartesi günü sadece olan açık hava kulüp var. Sizi şimdi oraya götüreceğim. Biraz da oraya görelim. Oraya bu arada ben de daha önce gitmedim. Ee, bir arkadaş tavsiyesiyle öğrendim. Bayağı medet etti. Şimdi oraya gideceğiz. Bir de oraya bakacağız. Bu arada ideal saatler on iki bir iki arası daha iyi oluyor. Daha böyle gelen gelmiş oluyor, giden gitmiş oluyor. Daha oturmuş bir mekan oluyor. O yüzden dolayı o saatlerde gelirseniz daha iyi olur sizin için. Biz şu an biraz da erken geldik. Saat on bir on bir çeyrek civarı. Son günüm bugün. Dedim ne olur ne olmaz. Erkenden çekeyim diye birazcık da erkenden başladım çekimlere. Şimdi diğer durağımıza gidiyoruz. Haydi bakalım, let's go. Şu anda e, ki en büyük sorun Moskova'da yani konumların çalışmaması. Haritalar yüklenmiyor. Yani devamlı bir dağıtıcı var ve mevcut konumun devamı dağılıyor. O yüzden de bu bayağı büyük bir sıkıntı yaratıyor bize. Yani gezerken de bayağı sıkıntı yaşıyoruz. E, konumlar devamlı hatalı olduğu için hep yanıltıyor.
Bir sonraki durağımız başka bir barlar sokağı. Burayı size şimdi göstereceğim. Bu şekilde yerler yapmışlar. Böyle burada da dört beş tane bar var yan yana bulunan. Ee, buralara geldiğinizde sırayla gezebilirsiniz, bakabilirsiniz. Ortalama bu şekilde. Burası bu şekilde bitiyor. Bir de buranın diğer tarafı var. Bir de diğer tarafına bakalım. Yani cuma günü olduğu için ekstra bir yoğunluk var. O yüzden dolayı bu tarz yerlere hafta içi gelmenizi öneririm. Daha sağlıklı olacak sizin için. Şu anda diğer tarafa gideceğiz. Diğer tarafı size göstereceğim. Artık yolda yürüyemiyorum. O derece bir kalabalık var. Şimdi diğer taraftayız. Mekanlar bulunuyor. Burada Rus güvenlikler. Ve asıl mevzu burası arkadaşlar. Burası çok yoğun bir yer. Çok güzel bir yer. Burası genç kesime hitap ediyor daha çok. Yeah, İstanbul.